Adana'daki kuyumcu hırsızlığında sıra. Silahlı soyguncu aniden içeri daldı, tabancasını doğrultup bir poşet uzattı. Silah zoruyla kuyumcudan altınları istedi. Dışarıdaysa motosikletin üzerindeki suç ortağı zanlıyı bekliyordu. Silahlı soyguncunun yüzü zaten açıktı. Bir de kaçarken kendini bacağından vurunca polisin her ikisini de yakalaması uzun sürmedi.
Tabancayı çekti, altınları istedi. Soygunun adresi Adana. Kapşonlu bir hırsız kuyumcuya girdi. Önce tabancasını çekti, sonra da kuyumcuya siyah bir poşet uzattı. Karşısındaki esnafı ölümle tehdit ediyordu. Kuyumcu çaresiz altınları siyah poşete koydu. İstediğini alan hırsız tehditlere devam ederek kuyumcudan çıktı. Dışarıda onu motosikletle suç ortağı bekliyordu. Soyguncu motora binerken tabancası ateş aldı. Kendini bacağından vurdu ama buna rağmen ikili kaçtı. Polis 500 güvenlik kamerasının kayıtlarını izledi. Motosikleti bir arkadaşlarından almışlardı. Şüphelilerin adresi belirlendi. 3 şüpheli kıskıvrak yakalandı. Kendini vuran soyguncu hastaneye gitmemiş, kendi imkanlarıyla kurşunu çıkarmıştı. Aramada 3 bilezik, 3 kolye, 3 bileklik ve 1 yüzük bulundu. Emniyetteki sorguların ardından adliyeye sevk edilen 3 zanlıdan motosikleti emanet veren tutuksuz yargılanmak üzere serbest kaldı. Diğer ikisi ise cezaevine gönderildi.